Sırada belirli integralde değişken değiştirme var arkadaşlar. Şimdi yine aynı şey yapacağız. Bakın A'dan B'ye fx çarpı f türev x dx belirli integrali için fa değeri yani alt sınır fonksiyon değerini yazdığımızda k olsun. Üst sınır fonksiyon değerini yazdığımızda l olsun mesela. Burada ne yapacağız? Türevi yanında olan fonksiyona, şimdi bunun türevi yanında olduğu için o zaman bu fonksiyona u diyeceğiz arkadaşlar. Ve her tarafın türevini alırsak f türev x dx du olmuş oldu. Böylelikle a'dan b'ye fx çarpı f türev x yerine artık ben ne yazacağım? Fa dediğimiz şey neydi? K idi. Yani bunun fonksiyon altındaki görüntüsünü yazacağım artık sınıra. Aynı şekilde üst sınır içinde arkadaşlar. Artık fonksiyondan sonraki görüntülerini yazacağım değişken değiştirdiğimde. Peki fx dediğimiz şey u'ydu. Buraya da ne yazacağız? F türev x de du'ydu. Fu çarpı du olmuş olacak arkadaşlar. Hatta şurası fu da değil. Çünkü bakın fx'e u demiştik. Yani şurası sadece u gelecek. U çarpı du olacak diyoruz arkadaşlar. Bir sayının türevinin de yani şöyle fa'nın türevi alındığında bunun da sıfıra eşit olduğunu unutmayalım. Geldik hemen ilk örneğimize. Verilen integralin sonucu kaçtır diye sordum. Şimdi şu parantez içerisindeki fonksiyonun türevi neye eşittir arkadaşlar? X kare artı 1'in türevi 2x'e eşit. Bunun türevi yanındaysa o zaman biz ne yapacağız? X kare artı 1'e u diyeceğiz arkadaşlar. Her tarafın türevini alırsam o zaman 2x dx neye eşit olmuş olacak arkadaşlar? Du'ya eşit olmuş olacak. Hemen sınırlarımıza bir bakalım. X'e eğer ben eksi 1 verirsem, bakın x'e eksi 1 verirsem o zaman u ne olmuş oldu? X'e şurada eksi 1 verdim. Eksi 1'in karesi, yani şurada bakın x kare artı 1'e u dedik ya. O zaman burada x'e eksi 1 verdik. Eksi 1'in karesi artı 1'dir. Artı 1 1 daha 2'dir. U 2 olmuş oldu. Eğer x'e bakın üst sınır olan 2'yi verirsek arkadaşlar o zaman u kaç olmuş oldu? 2'nin karesi 4, 4 artı 1'den 5 gelmiş oldu. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Artık biz integral sınırlarını oluştururken eksi 1 yerine 2 yazacağız. 2 yerine yani üst sınır yerine de 5 yazacağız. X kare artı 1'e u demiştik. U kare diyeceğiz. 2x dx de artık du olmuş oldu. Şimdi buranın integralini alırsam u'nun 3. kuvveti bölü 3 sınırlarımız ise 2'ye 5 oldu. O zaman 5'in 3. kuvveti bölü 3 eksi 2'nin 3. kuvveti bölü 3 olmuş olur arkadaşlar. 5'in 3. kuvveti nedir? 125 bölü 3'tür. 2'nin 3. kuvveti ise 8 bölü 3'tür. Bu işlemi yaparsak da doğru cevabımızı 117 bölü 3 olarak bulmuş oluruz. Bu da zaten kaça eşittir? 39'a eşittir diyoruz arkadaşlar ve geldik diğer örneğimize.
Türevlenebilir f fonksiyonu için fa eşittir 1 ve fb eşittir 3 olduğuna göre verilen ifade kaça eşittir diye soruyor arkadaşlar. Bakın fonksiyonumuzun kendisi, yani şunun türevi yanında. O zaman burada değişken değiştireceğimiz şey fx olacak. Fx'e t diyelim. Her tarafın türevini alırsak f türev x dx o zaman dt olmuş oldu. Peki bakın fa'nın 1, fb'nin de 3 olduğunu soru zaten bize vermiş. O zaman arkadaşlar ben burada a gördüğüm yere 1, b gördüğüm yere 3 yazacağım. Fx'e zaten t demiştik. F türev x dx de dt olmuş oldu. Her tarafın integralini alırsam t kare bölü 2, sınırlarımız 1 ve 3. Bu durumda arkadaşlar hemen diyoruz ki 3'ü yerine yazdım. 3'ün karesi bölü 2 eksi 1'i yerine yazdım. 1'in karesi bölü 2 gelir. Burası 9 bölü 2, burası 1 bölü 2 yaptı. Çıkartırsak 8 bölü 2 yapar. 8 bölü 2 de 4'e eşittir diyoruz. Ve geldik 3. örneğimize. 2'den 3'e sınırları olan 2x f 2x eksi 1 dx integrali 10'a eşit. Buna göre sınırları 3 ve 5 olan fx dx'in integrali kaça eşittir diye soruyor. Hemen değişken değiştirme ile şu 2x eksi 1'e u diyelim arkadaşlar. Bakın 2x eksi 1'e u dersek her tarafın türevini aldığımda 2dx neye eşit olacak? Du'ya eşit olacak. O zaman her tarafı 2'ye bölersek dx dediğimiz şey ne olmuş oldu? Du bölü 2 olmuş oldu. Şimdi sınırlarımızı bir yerine yazalım. X'e eğer 2 verirsek arkadaşlar u ne olmuş olur? Bakın x'e 2 verirsek şurada 2x eksi 1 u'ya eşit olduğu için x'e 2 verirsem 2'nin 2 katı 4'tür. 4'ten 1 çıktı 3 olur. Eğer x'e 3 verirsek 3'ün iki katı 6, 6'dan 1 çıktı 5. U da 5 oldu. O zaman yeniden sınırlarımızı düzenleyebiliriz arkadaşlar artık. 3'ten 5'e f u dx yerine de ne yazıyorum? Du bölü 2 yazıyorum. Bu kaça eşitmiş arkadaşlar? 10'a eşitmiş. Peki şu 1 bölü 2'yi dışarı attım sabite. 3 bölü 5 fu du fu du eşittir 10 ise arkadaşlar şu iki çarpanı diğer tarafa atarsam o zaman 3'ten 5'e fu du dediğimiz integral 20'ye eşit olacak. Dolayısıyla arkadaşlar biz burada u gördüğümüz yere x yazmış bakın burada da. O zaman bu ifademiz de kaça eşit olacak? 20'ye eşit olacak diyoruz arkadaşlar ve geldik hemen son örneğimize. Verilen integralde x kare artı 3 eşittir u değişken değişimi yapıldığında hangi integral elde edilir diye soruyor. Bakın burada bize yapmamız gereken değişken değiştirme yöntemini vermiş zaten. O zaman biz x kare artı 3'e u dersek her tarafın türevini aldığımda 2x dx kaça eşit olacak? Du'ya eşit olacak. Şimdi x'e 1 verelim. Şu alt sınırı veriyorum. X'e 1 verdiğimde u kaç olur arkadaşlar? 1'in karesi 1'dir. 1 artı 3'ten u 4 gelir. Peki x'e arkadaşlar bu sefer 2 verelim. Üst sınırı verelim. U'yu kaç olarak bulacağız? 2'nin karesi 4. 4 artı 3'ten u'yu da 7 olarak bulmuş olacağız. Buna göre arkadaşlar alt sınır 4, üst sınır 7 olarak artık düzeltebilirim. Peki x kare artı 3'e u dedik.
2x dx'e ne dedik arkadaşlar? Bakın du oldu. O zaman yeni integralimiz bu olmuş olacak diyoruz.